Evin sahibi de benim, evin sahibi de benim.
Nasıl oldu olay ablacığım?
Ya dün e, İmam Hatip, ilkokulumuz İmam Hatip'e dönüştü. Biz de buna yani milleti hep geldi sorunlarını bize söyledi. Biz de mahalle temsilcisi olarakça bir imza kampanyası başlattık. İmza kampanyasında sekiz yüz elli tane imzamız, yüz yirmi tane veli dilekçemiz var. Bunlara eşim götürdü, ilçe il milli eğitimine hepsine teslim etti. Çocuklarımızın şeyleri olumlu geldi ama eşim mücadeleye devam etti. Biz de bir basın açıklaması yapacaktık. Yaptım da daha doğrusu ben basın açıklamasını ben yaptım. Yaptığım basın açıklamasında ne kimsenin gönlünü kıracak bir şey söyledim. Ne bir devletin malına zarar verdim, ne de kimseyi tehdit ettim. Başımıza bu geldi. Benim çocuklarımdan çıkardılar. Ben çocuğumu bir saniye arayla kurtardım. Bir saniye. Amaçları neydi? Biz bu mahallede Alevisi, Sünnüsü, Kürdü, Çerkezi hepimiz kardeş olarak yaşıyoruz. Aramıza niye böyle şeyleri soktular? Ben onu da anlamadım. Ya on iki senedir ki biz iş yeri işletiyoruz. yirmi beş otuz senedir ki de bu evde ikamet ediyoruz. İş yerimizde en ufak bir tatsızlık dahi çıkmadı. En ufak bir husumet dahi çıkmadı. Kimseyle düşmanlığım dahi yok. Kimseden alacağım yok. Kimseden vereceğim yok. Ama niye yapıldı ben de anlamadım. Niye yapıldı? Bir tek basın açıklamasıydı. Biz çok bir şey istemedik. Çocuklarımızın geleceğini istedik. Çok bir şey istemedik.
Peki bir zarar gören oldu mu evde?
Yok, oğlumu bir saniye arayla kurtardık. Bir saniye içerisinde nasıl kurtardığımızı da bilmiyorum. Kızımla beraber nasıl bu tarafa attığımı bilmiyorum. Zaten ışığı açıp da eşim sağa sola bakana kadar her taraf toz dumanda kalmıştı. Ne olduğunu da anlayamadım yani.
Oğlunuz bu yatakta mı yatıyordu?
Evet, oğlum bu yatakta yatıyor. Bu hanımların oturduğu yerde de kızım yatıyordu. Oğlumu nasıl kucakladık, kızımla beraber şu tarafa attık, şu karşı yöne. Nasıl kurtardığımı da bilmiyorum. Yatağımda nasıl geldiğimi de bilmiyorum yani. Zaten geç bir saatte yattık. Saat bir gibiydi falan yattık. Biri yirmi geçe, bir buçuk arası da zaten bu oldu. yirmi dakika arayla oldu yani. Zaten çocuklarım da ikisi de uykudaydı. Kızım bir ara uyandı. Annem kötü bir rüya gördüm dedi. Annem ne olur seni dinleyecek şeyim yok dedim. Yat yavrum dedim. İrem'im sabah dinlerim seni yavrum dedi. <laughs> Beş dakika sonra da bu oldu.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Rica ederim.
Anlatır mısın?
Olayı şöyle anlatayım. Biz iki aydır bir sürecin içindeyiz. Battalgazi Mahallemizde olan ilkokulu kapatıp İmam Hatip yaptılar. Biz de mahalle olarak bir imza kampanyası başlattık. İmza kampanyası da olumlu oldu. Mahalle bayağı bize destek verdi. Bu destekten korkanlar, bu destekten nifak sokanlar bizi bu hale getirdi. Yani bunun emniyet mensuplarına bırakıyoruz kalan. İnşallah detaylı bir şeyde çıkarırlar.
Olay kaç gibi oldu? Nasıl oldu?
Bir buçukta oldu. Tam yatmaya yakındık, yatmaya geçiyorduk. Basını izledik, haberleri izledik, yatmaya geçiyorduk. O anda dört el, beş el ateş edildi yani. Kalktığımızda her taraf toz duman.
Hı.
Yani bu bir susturma, bir yıldırma operasyonu. Ama biz susmayacağız da, yılmayacağız da. Tek de olsak hem okulumuzu alacağız hem de mücadelemize devam edeceğiz.
Anladım. Ee, peki neden oldu bu olay sizce?
Bizce demek ki birilerinin kuyruğuna basmışız.
Hı.
Demek ki birilerinin kuyruğuna basmışız. Birilerinin canını acıtmışız. Bizim istediğimiz vatanı bölmek değil, toprakları bölmek değil. Sadece mahallemizin ilkokulunu kurtarmak, ilkokulunu istemek. Başka bir suçumuz yok. Bu da yasal hakkımız, doğal hakkımız. Basın açıklamamızı yaptık, evet. Eylemlerimizi yaptık, mitinglerimizi yaptık. Her şey güzellikle geçti. Ama bu oradaki provokatörlerin yapacağı belliydi. Belli bir kitle toplanmıştı oraya. Bunun sorumlusu okul müdürü, il Milli, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü.
Basın açıklaması sırasında herhangi bir olay yaşanmış mı?
Herhangi bir tatsızlık olmadı. Çünkü onlara fırsat bırakmadık. Emniyet mensupları engel oldu. Ama emniyet mensupları olmasaydı çoluk çocuk da talan olurdu orada.
Hı, da, orada da bir şeyler oldu.
Olurdu.
Peki o zaman. Teşekkür ederiz.
Biz orada basın açıklamamızı yaptık okulda. Geldik eve, etrafımıza çekildik. İşimizi kapattık, iş yerimizi kapattık, geçtik. Biz ne istedik? Biz devletten bir şey istemedik. Sadece çocuğumuzun okulunu istedik. Benim doğal hakkım. Benim doğal hakkım. Nereye gidecek? Bu vatandaşın çocuğu nereye gidecek?
Emine Hanım. Emine Hanım.
Halkın, bilim adamlarının tepkilerine rağmen A K P hükümeti dört artı dört artı dört yasasını meclisten geçirdi. Meclisten geçirirken de baskı vardı. Şimdi uygulamaya çalışırken de bin bir türlü oyunlar, bin bir türlü baskı yöntemlerini denemeye devam ediyor. Buna karşı çıkanların karşısında daha da saldırganlaşıyor. Battalgazi İlköğretim Okulu'nun İmam Hatip'e çevrilmesine karşı dün veliler ve mahalle halkı olarak okulun önünde bir basın açıklaması yapmaya gittik. Ancak A K P'liler yaptığımız bu basın açıklamasından hoşnut olmadıkları için
Sadece bugün yani yapılan saldırı sadece bana değil, hepimize yapılmış olma, olmaktadır. Ve bundan sonra hepinizi yani desteğe bekliyoruz. Ne olur bizim evlerimiz fişlenmesin. Biz öncüyüz. Öncüyüz, başka bir şey değiliz. Sadece öncüyüz, mahalle temsilcisiyiz. Başka hiçbir amacımız yok bizim. Biz burada esnafız, biz burada komşuyuz, biz burada bacıyız, biz burada anayız. Başka bir şey değiliz ya. Bize hangi gözle baktınız da bizi bu hale getirdiniz? Hangi gözle? Bizi hangi gözle gördünüz de benim çocuklarımı hangi gözle? Ben çocuklarımın beynine en ufak bir şey, en ufak karanlık yerleştirmezken benim çocuklarımı hangi gözle gördünüz? Hangi gözle gördünüz de buraya bu kadar saldırı yaptınız? Çocuklarımı gasp ettiniz. Bir saniye arayla ben çocuklarımı kaybediyordum. Bir saniye arayla. O zaman yakardım bu devleti, yakardım.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Değerli dostlar, dün yaşanan olay A K P'nin gerçek yüzü. Dün yaşanan olay, demin arkadaşımız söyledi, münferit değil. Dün yaşanan olayı Başbakan Tayyip Erdoğan ve Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer kışkırtmıştır. Yaptıkları demeçlerde, verdikleri beyanatlarda dört artı dört artı dörde karşı çıkanların, okulların dağıtılmasına karşı çıkanların, eğitim sisteminin gericileştirilmesine karşı çıkanların terörist olduklarını ilan etmişti. O terörist ilan ederse Milli Eğitim Bakanı, işte onun yardakçıları da ateş etmeye başlar. Herhalde Başbakan ve çetesi, Milli Eğitim Bakanı ve çetesi dün akşam burada teröre karşı mücadele ediyorlar. Bunlar halk düşmanıdırlar. Bunlar Alevileri düşman ilan ettiler. Bunlar Kürtleri düşman ilan ettiler. Bunlar öğrencileri düşman ilan ettiler. Bunlar gazetecileri düşman ilan ettiler. Bunlar bilim adamlarını düşman ilan ettiler. Bunlar çocuklarımızı bile düşman ilan ettiler. Artık bunlar çürümüş et gibi etrafa koku yayıyorlar. Çürümüş et gibi etrafa mikrop yayıyorlar.
Kahrolsun terörist A K P!
Şimdi yapılması gereken tek bir şey var. Bu çetelerin, bu karanlık güçlerin önünde kesinlikle boyun eğmemeliyiz. Kesinlikle boyun eğmemeliyiz. Bu aileye yapılan saldırı, kend-, saldırıyı kendimize yapılmış olarak kabul ediyoruz. Ve buradan bu aileyi sahiplenmek gerektiğini ve onurlu duruşundan dolayı tebrik ediyoruz. Böyle insanlar ancak bu karanlığı yırtabilirler. Evlerimize çekip çekilip perdelerimizi kapattığımızda, evlerimize çekilip perdelerimizi kapattığımızda sonumuz kötü olur. Bu ülkenin tarihinde çokça örnekler var. Teslimiyetin de örneği var, direnişin de örneği var. Bir Maraş katliamı vardır. Maraş katliamının özelliği direnme çağrısı yapan devrimcilere insanların itibar etmemesiydi. Maraş'ta devrimciler direnme ve örgütlenme çağrısı yaptılar ama kimse itibar etmedi. Sonuç, sonuç yirmi üç yıl sonra bile, otuz üç yıl sonra bile iddianameleri okuduğumuzda, hikayeleri okuduğumuzda dinleyemiyoruz ağlamaktan nasıl bir acıklı katliam yapılmış. Bir de daha önce Sivas'ta da denendi. Bir de daha önce Çorum'da denendi. Yapabildiler mi? Geldikleri gibi geri püskürtüldüler. İşte bizim yapmamız gereken şey bu karanlık kuvvetlere boyun eğmemektir. Birlik olmaktır, baş kaldırmaktır. Eğer böyle yaparsak bunların karanlığını gömeriz. Şimdi yarın, şimdi yarın dört bir taraftan Kızılay'a yürüyeceğiz. Yüksel Caddesi'ne, oradan Milli Eğitim Bakanlığı'na. Bunların yakasını bırakmayacağız. Bu saldırının hesabını soracağız. Sonra ayın on beşinde, sonra ayın on beşinde yüz binlerle Sıhhiye Meydanı'nda olacağız. Sonra ayın on yedisinde çocuklarımızı okula yollamayacağız. Bu karanlık güçlerin, bu sahtekarların yaptığı törenlere katılacak törenimiz yok. Çocuklarımızı bunların törenine yollamayacağız. Çocuklarımızı tören bittikten sonra ertesi gün yollayacağız. Bu sahtekarları ne dinleyebiliriz, ne alkışlayabiliriz, ne inanabiliriz.
Efendim seçmeli dersmiş. Ne seçmeli dersi? Dayatmışlar, şunların hocaları, öğretmenleri var, bunlarınki yok. Bunları veremeyeceğiz, kusura bakmayın. Hepinizi tarikatımızın derslerini vereceğiz. Tayyip Erdoğan şimdi kendisine tarikat kuruyor. Fethullah'ın tarikatı, Nakşibendiler, ötekilerden sonra bir de Recep Tayyip tarikatı kuruyor. Bu okullardaki eğitim sistemi Recep Tayyip tarikatı kurma projesidir. Bunlara boyun eğmemeliyiz.